Merhaba değerli izleyiciler. Yeni yıl geldi, zamlar yağdı biliyorsunuz. Ee, yani yılbaşı gecesinden itibaren e, Türkiye e, zamlı hayat, yeni zamlar, e, bütün vatandaşların kullandığı ürünlerine, ürünlere sırasıyla zamlar geldi. Şimdi bunları konuşacağız. Kafalar karıştı tabii. Neye zam geldi, neye gelmedi? Bunları mali müşavir arkadaşımız Erdoğan Ertürk'le konuşacağız. Bir de bu vergi ve sosyal güvenlik kurumu primleri, S G K primleri ve trafik cezalarının biliyorsunuz yapılandırmasını öngören bir yasa çıkmıştı. Yapılandırma için son tarih otuz bir Aralık'tı. Yani yılbaşında sona ermişti ama erecekti. Sonra otuz bir Ocak'a uzattılar yapılandırma süresini. Bunu da konuşacağız, yapılandırma ne durumda diye. Erdoğan Bey merhaba.
Merhaba, merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi önce istersen yeni yıl zamları neler, onları bir izleyicilerimize kalem kalem bir hatırlatalım mı?
Tabii, hay hay, hay hay.
Yani bu e, iyi bir şey değil tabii ama bilgi, bilgileri olması lazım bütçelerini planlarken.
Yükümüz tabii, bunların bizim bizim yükümüz. Dediğiniz doğru, bütçeyi ona göre planlamak lazım. Şimdi efendim kuraklık aldı başını gidiyor. Biz normalinde barajlara su beklerken, yağmuru beklerken zam yağmuru geldi. Yeni yıldan birlikte zam yağmuruyla uyandık sizin dediğiniz gibi. Her yıl sonu bir yeniden değerleme oranı belirlenir. Bu sene belirlenen de dokuz nokta on bir. Bu neyi gösterir?
Hı.
Yeni yıldaki her şey dokuz nokta on bir oranında zamlandı. Neler bunlar? Trafik cezalarından tutun, işte vergilerden tutun, e, aklınıza ne gelebiliyorsa iğneden ipliğe her, her e, konuda bu konuda e, bu oranda zamlandı. Şimdi bunlara kalem kalem baktığımız zaman örneğin motorlu taşıtlar vergileri, yani her yıl Ocak ile Temmuz'da ödediğimiz motorlu taşıtlar vergisi doksan dokuz nokta on bir oranda arttı. Bunların değerlerine bakıldığı zaman işte e, bin lira ödüyorsak yüzde on, bin yüz liraya denk geliyor. Yüze, e, global bir hesap alabilirsek.
Yaklaşık.
Evet. Şimdi elektrikte örneğin yüzde altı arttı. Dikkat buraya. Hizmetlerinde yüzde on dört arttı. Bu da özel sektör zammı. Yani hizmeti veren özel sektör olunca onların hizmetlerini yüzde on dört artırdılar. Elektriğin kendisi, devletin aldığı elektriğin kendisi yüzde altı arttı.
Bu ne demek?
Doğal
Bu Bunu bir, yani elektrik şirketlerinin aldığı hizmetin zamları yüzde on dört arttı. Ne demek yani, bize nasıl yansıyacak? Nedir o hizmet?
Bize gelen, evet, gelen faturada okuma, kesme, bağlama gibi hizmetlerin şu anda artışı yüzde on dört.
He, tamam. Tamam.
Elektriğin kendisi de yüzde altı arttı.
Tamam. Anladım.
Doğalgaz yüzde bir arttı. Doğalgaz yüzde bir arttı. Efendim e, neler var? Pasaport arttı.
Pasaport harcı.
Harcı arttı. Ehliyet harçları arttı. Aklınıza gelebilecek her şeyin yüzde yaklaşık dokuz nokta on bir oranında arttı. Şimdi eğer e, emlak vergilerine bakalım. Emlak vergileri genelinde bu yeniden değerleme oranı yarısı oranında artar. Yüzde dört nokta elli beş oranında artar. Bu geniş kitleyi kapsadığı için, bir de durağan bir e, vergi olduğu için, hizmete dair bir vergi olmadığı için emlak vergileri yüzde dört nokta elli beş artıyor. Yani beş yüz liralık daha önce ödediğiniz bir emlak vergisi varsa bunun işte yüzde on olsa beş yüz elli lira eder, yirmi iki buçuk lira arttığını düşünün. beş yüz yirmi iki buçuk lira ödeyeceksiniz. Tabii o da Mayıs ve Kasım aylarına ikiye bölünerek ödenebiliyor. Mesela yeni cep telefonu alıyorsunuz, onun ilk bağlama ücreti artmış, seksen altı lira olmuş. Pasaportlarda üç yüz otuz iki lira bir yıl, ikinci yıl beş yüz kırk iki lira, üç yıllıkta yedi yüz yetmiş lira, üç yılı geçenlerde bin seksen beş lira gibi bir artış söz konusu. Mahkeme harçları, mahkeme harçları yirmi yedi lira yirmi kuruştan başlıyor. İcra başvurmaları elli dokuz lira. İflas bilmem ne işte iflas masasına müracaatlar doksan yedi lira gibi artmış. Hep bunlar yüzde ona yakın bir artış söz konusu bunlarda. Cezalarda da var. Trafik cezalarında özellikle artışlar söz konusu. Örneğin e, kırmızı ışıkta geçmek yüz on üç lirayken, hatta daha doğrusu trafik cezaları yüz on üç lira ila otuz beş bin lira arasında değişiyor. Çakarlar var mesela. Bu benim çok takıldığım trafikte, özellikle Ankara büyükşehirde adım başı çakarlı arabalar görüyoruz. Bunların e, uygun olmayanı, izin almış almamış olarak takanları bin üç yüz otuz dokuz lira ceza ödeyecekler.
Evet.
Bundan daha da artırılması <laughs> gerekir gerçi. dokuz nokta on bir bile az bunlara. Çok e, rahatsız edici bir ortamda. Mesela motosikletçilerin kask takmaması yüz kırk dört lira ceza. Engellilerin yerine park etmek iki yüz seksen sekiz lira ceza. İşte kırmızı ışıkta geçmek üç yüz on dört liraya kadar yükselmiş durumda. Ee, bu plakalarını sökmüş olan, uygun yere takmamış olan araç sahipleri beş yüz elli bir lira ceza ödeyecekler. Tepeden tırnağa bir zam yağmuruyla karşılaştık. Şimdi bunu asgari ücreti hatırlarsanız yüzde yirmi bir nokta elli altı zam geldi.
Evet.
Enflasyon da bugün belirlendi. Aralık ayının enflasyonu on dört nokta altmış. Tabii bu resmi enflasyon. Bizim pazar kendi enflasyonumuz değil. Gerçekten var olan enflasyon değil. Ee, var olan enflasyonlar biliyorsunuz yüzde kırkları ellileri buluyor. Hatta bugün e, patlıcan zam şampiyonu enflasyon önünde yüzde kırk altı artmış. İşte salatalık bilmem ne benzerleri yüzde yirmi yedi on sekiz arasında değişiyor.
Yani şey pa- pazar enflasyonu, mutfak enflasyonu dediğimiz enflasyon.
Daha fazla. Şu anda TÜİK'in bahsettiği, evet, TÜİK'in bahsettiği yüzde on dört nokta altmış.
Evet, yüzde yüzde otuzlarda.
Hatta orada da bir gariplik var. Kasım ayında hatırlarsanız yüzde on dört nokta sıfır üçtü.
Hı hı.
Kasım ayı enflasyonu. Aralık ayı enflasyonu yüzde on dört nokta altmış. Yani arada sıfır elli e, küsür bir artış olduğu gözleniyor. Halbuki bir aydaki artış onun tam karşılığı değil. TÜİK'in buradaki yaptığı değerlemenin ne kadar işte gerçeklerden uzak olduğunu görüyorsunuz. Bu TÜİK'in yaptığı on dört nokta altmışlık enflasyon da zamlardan buraya geçtik. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılı işçi, emekli, memur, emekli maaşlarına sirayet edecekti. Bu oldu.
Onlar belli oldu mu?
Onlar da belli oldu.
Yani memur memur ve emekli maaşlarına yapılacak zam oranları.
Bu, evet. İkinci yılı, yani iki bin yirminin ikinci yılı Temmuz'la Aralık ayı, ayı arasında yapılan yedi aylık e, enflasyon oranı memurlara yüzde dört nokta otuz altı yansıtıldı. Daha önce yüzde üç verilmişti. dört nokta otuz altı onun yarısı yansıtıldı. Yani şöyle düzenlersek, toparlarsak memur ve emeklilerine iki bin yirmi bir yılında yüzde yedi nokta otuz altı zam yapılacak. Efendim S G K Bağkur emeklilerine ise enflasyonun kendisi ikinci dönem, ikinci dönem, iki bin yirminin ikinci dönemi sekiz nokta otuz altı zam yapılacak. Yani piyasaya gelen TÜİK'in enflasyonu yüzde on dört nokta altmış iken maaşlara gelen, emekli ve çalışan maaşlarına gelen yüzde yedi sekiz arasında değişiyor. Burada da bir e, tabii haksızlık söz konusu.
Şimdi bu zamları tabii karşılamak çok zor. Gelecek olan maaşlara gelecek ki, enflasyonun üzerinde bir zam gelecek ki siz de o zamı karşılayabilirsiniz. Aldığınıza yüzde sekiz geliyor, piyasaya yüzde dokuz nokta on bir geliyor. Yani gıdaya, barınmaya, taşıda da daha farklı gelecek. Bu devletin aldığı vergi ve harçlar da yüzde dokuz nokta on bir. Piyasaya gelen zamlar onun üstünde. Alınan maaş zammıyla mütenasip değil. Bu e, konuda baktığımız zaman e, tabii çok haksız bir e, döneme rast gelmiş oluyoruz. Şimdi bunların dışında da bu yapılandırmada biliyorsunuz baştan söylediğiniz gibi bir ay daha uzatıldı. Yani otuz bir on iki Aralık gününe kadar yapılması gereken müracaatları otuz bir Ocak'a kadar uzattılar. Orada elimde istatistikler var. E, müsaade edersen onları da söyleyeyim.
Tamam.
Bugüne kadar yirmi dört günlük süre içerisinde iki milyon yedi yüz seksen yedi bin kişi başvurmuş yapılandırmaya.
Ne, kaç kişi? iki milyon? Kaç kişi dedin? iki milyon.
iki milyon yedi yüz seksen yedi bin. Hatırlarsanız dört milyon kişinin bu yapılandırmaya müracaat etmesine yönelik bir projeydi, programdı bu. iki milyon yedi yüz seksen yedi bin kişi müracaat etmiş ve yapılandırdıkları miktar da yirmi milyar altı yüz altmış iki milyon lira. yirmi milyar altı yüz altmış iki milyon lira. Hazinenin burada beklentisi S G K vergi ve diğer borçlar için, cezalar için beklentisi hatırlarsanız beş yüz milyar liraydı. Bu beş yüz milyar lirayı bulmakta da siz de daha önce söylemiştiniz. Biraz buradan
Emin misin? Dur, emin misin? beş yüz milyar mıydı, elli milyar mıydı Erdoğan Bey?
beş yüz milyar diye geçiyordu.
E, çok az o zaman, yani beş yüz milyar beklenti, gerçekleşen yirmi nokta altı milyar, yirmi milyar.
Yani neredeyse yüzde ellisi müracaat edil, etmiş durumda. Tabii yirmi milyar altı yüz altmış iki milyon yapılandırmış. Tabii bu yapılandırıldı ama ödenip devam edilecekti diye bir garantisi yok.
Tabii.
Yapılandırma daha öncekiler yapılanlar da e, sürdürülemedi. Mesela otoyollar var. Bir de otoyollara yüzde yirmi altı zam geldi. Onu anlamakta zorlanıyorum ben. Bilemiyorum siz ne dersiniz?
İşte bir izleyicimiz yazmış. Sadece köprüye çift taneli zam yapıldı diyor. yüzde yirmi beş köprü geçiş ücretine. Bu şeye galiba e, yap işlet devret usulüyle yapılan üçüncü köprü Osman Gazi Körfezi.
Evet, evet. Üçüncü köprü, Osman Gazi Köprüsü. Hatta yani oralara yapılan artı bir yatırım da yok. Artı bir maliyet e, ilgilendiren bir değer de yok. Niye bu kadar zam yapılır? Anlaşılır gibi değil. Hatta o birinci, ikinci köprünün gelirleri on üç lira, on beş lira arasında geçişler var. Bunların geçişleri yüz kırk yüz elli liradan başlıyor. İstanbul'dan İzmir'e giden bir kişi otoyollardan geçtiğinde üç yüz elli dört yüz lira para ödüyormuş. Yani uçakla gitse biraz daha <laughs> kısa sürede gidecek ve daha ucuza da mal olacaktır. yüzde yirmi beş, yüzde yirmi altı bunlara zam koymanın mantığı da yok. Yani maaşlara verilen ücret, e, zamlar belli. Diğer vergilere gelen zamlar belli. Bunlar nasıl karşılanacak bilmiyorum. Demek ki insanlar yaşamlarında bir takım kısıtlamalara gidecek ki bunları karşılamaları için. Bu yapılandırma denilince bir de bu Bağkurlara ait özel bir durum var. Bağkurların bu bir Şubat'a kadar bir Şubat'a kadar müracaat etmezlerse onların borçları e, biliyorsunuz sayılmayacaktı. O kadar e, efendim şeyler de emekliliğinde sayılmayacaktı. Eğer emekli bu borçları varsa, diyelim ki üç yıl borcu var. üç yıllık borcunu saydırmadı ve emekliliğine de sayılmadı.
Hı hı.
Geri kalan, geri kalan hizmet süresi emekliliğine yetiyorsa bir Şubat'tan itibaren emekli olabilecekler. Çok ciddi bir olanak.
Evet.
Daha önce borcu varsa, emekli hak etmişse bile o borcunu ödemeden emekli olamıyorlardı. Bu borçlarını saydırmazlarsa, borçlarını saydırmazlarsa emekli olabilecekler. Bu da onlar için ciddi bir olanak. Şimdi bu çerçeveden bakılınca e, TÜFE'nin ve üfe'nin bize getirdiklerine bakılınca e, tabii bu
Sen onu hazırlayana kadar ben şimdi Sözcü Gazetesi bugün bu e, memur ve e, emekli maaşlarına yapılacak oranlar belli oldu ya. Sözcü Gazetesi e, memurların e, yeni maaşlarını yazmış.
evet.
Yani zam geldikten sonra alacakları maaşları yazmış. Ben onları bir izleyicilerimize kısaca özetleyeyim. Erdoğan Bey, sen bu arada söyleyeceğini hazırla lütfen.
Buyurun. Buyurun.
E, bekçi, hani e, bu yeni e, kadro yapıldı. Polise yardımcı e, olarak devreye sokulan bekçilerin maaşı halen üç bin beş yüz doksan liraymış.
Bu zamla üç bin sekiz yüz elli dört lira olacak. İmam Hatip mezunu dokuza dört olanların dört bin yüz otuz iki dört bin dört yüz otuz altı lira olacak. Ebe, ebeler dört bin dört yüz yetmiş lira alıyormuş. dört bin yedi yüz doksan lira olacak ebe maaşı. Hemşire maaşı dört bin beş yüz kırk liradan dört bin sekiz yüz yetmiş dört liraya çıkıyor. Şimdi önemli meslekler geliyor arkadaşlar. Ee, öğretmen maaşı dört bin sekiz yüz seksen liradan beş bin iki yüz otuz dokuz liraya çıkıyor. Başkomiser, polis memuru, başkomiser rütbesindeki bir polisin maaşı altı bin beş yüz seksen liradan yedi bin altmış dört liraya çıkıyor. Şube müdürü, yani kamuda, devlette şube müdürü olarak görev yapanların maaşı altı bin altı yüz beş liraymış. Ee, yapılacak bu yedi nokta otuz altı oranındaki zamla yedi bin doksan bir liraya çıkıyor. Daire başkanı sekiz bin sekiz yüz on lira maaş alıyormuş. dokuz bin dört yüz elli sekiz liraya çıkıyor. Kaymakamın maaşı, evet, e, kaymakam hani e, devlet bürokrasisinde önemli bir görev. İlçe, ilçenin patronu biliyorsunuz. Kaymakam dokuz bin iki yüz iki lira maaş alıyormuş. Bu zamla dokuz bin sekiz yüz yetmiş dokuz lira oluyor maaşı. Genel müdür, yine kamuda, devlette, herhangi bir kurumda genel müdür olarak görev yapanların maaşı halen on üç bin iki yüz on lira. Bu zamla birlikte on dört bin yüz seksen iki lira olacak. Tabii milletvekillerinin şeyi yazmıyor burada. Zammını yazmamış Sözcü Gazetesi, eksik yazmış açıkçası. Böyle değil mi? Bunda bu haberde milletvekili maaşı, işte müsteşar maaşı da yer alsa daha iyi olurdu. Ama herhalde aceleyle onları eksik yapmış Sözcü Gazetesi'nin haberinde.
Evet.
Erdoğan Bey buyur.
Şimdi e, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın giderler için yüzde yirmi sekiz zam yapıldığını da okuduk medyada. E, hiçbir <laughs> maaşı o kadar yapılmadı. Şimdi biraz önce saydığınız maaşları da bu çerçevede yüzde yedi sekiz oranda zam olarak zaten hesapladım ben. O kadar zam gelmiş. Bu ara bir de Ocak ayından itibaren eğer kirada eviniz varsa, kiraya vermişseniz
Ha, onu soracak.
evet, yüzde on iki nokta yirmi sekiz oranında artırabilirsiniz. Ay be ay değişiyor. yüzde on iki nokta yirmi sekiz oranında artırabilirsiniz. E,
Yüzde on iki nokta yirmi sekiz.
evet.
Kira, kiradaki konutların e, kira fiyatı yüzde on iki.
Bütün kiralar düşünün.
Tamam.
İş yeri, konut, işte araba kiralamışsınız, onların bütün iş yeri, bütün kiralar düşünün.
Hı hı.
yüzde on iki nokta yirmi sekiz. Birçok kiracıların e, mülkleri terk ettiği, iş yerlerini terk ettiği dönemde bu kirayı da almak da biraz zor olacak ama maalesef yasa gereği böyle. E, bu çerçevede toparlayabiliriz konuyu.
Evet.
Asgari ücretin yüzde yirmi bir nokta elli artı artması bu beklenen biraz üstünde geldi. Daha önce konuştuğumuzda ki orada sizin tahmininiz tutmuştu, kutlarım sizi. iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olması, ben iki bin beş yüz liralar civarında bekliyordum. E, nispeten rahatlattı tabii ama piyasadaki bu zamların karşılığı değil. Ama en azından bir psikolojik sınır vardı. O sınır üç bin lira civarında ama üç bin liraya yakın oldu. Birçok belediyelerde zaten bunun üstüne çıkarak vermeye çalışıyorlar. Ki asgari ücretin zaten etki alanları çok fazla. İşsizlik ödeneği, işte S G K cezaları benzeri birçok konuda asgari ücret baz alınarak yapıldığı için sirayet ettiği etki alanları çok fazla olduğunu görüyoruz. Bu umarım bunların altından kalkılır, kalkılır. İnsanlar bir türlü daha önce yaptıkları gibi rahat bir ortamda yaşarlar ama tabii gelir ve gider dengelerini kurmakta zorlandığımız için ki gelirlerimiz az olduğu için yapılacak bir şey de pek yok ama gene kendimizden e, kısarak, hayatımızdan, yaşamımızdan, işte giysimizden, gıdamızdan kısarak yapabileceğiz bunları. Bir de geçen medyada vardı, görmüştüm, belki siz de görmüşsünüzdür. Normal satılan meyve ve sebzenin, meyve ve sebzenin çürük, ezilmiş olanları bir kenara topluyorlar. Çıkma meyve sebze diye işte dörtte bir fiyatına, beşte bir fiyatına satıldığını da gördük. Daha önce biliyorsunuz pazarcılar yahut da manav neyse onu bir kenara koyuyordu. İhtiyacı olanlar gelip alıyordu. O ihtiyacı olanlar artık gelip onu da bulamayacaklar.
Ücretsiz mi?
Çünkü onlar bile şu anda e, olsa bir para karşılığı satılacaktır.
Parayla satılacak.
Evet.
Evet. Şimdi Erdoğan Bey, bu tabii bu maaş zamları e, ve devletin mal ve hizmetlerine gelen zamlar konuşulurken hep milletvekili zamları da, milletvekili maaşları da merak edilir. Yani hani vatandaşa bu kadar veriyor, kendileri şu kadar alıyor gibi haklı olarak e, tepki çeker. Şimdi o konuda da izleyicilerimizi müsaadenizle ben bilgilendireyim. Şimdi bu iki bin yirmi bir yılı için Ocak ayından itibaren milletvekillerinin alacağı maaşları şöyle e, bildireyim, okuyayım arka şeye, izleyicilerimize. iki bin yirmi birde yani bu ay itibariyle e, milletvekili emekli aylığı, yani emekli olmuş artık milletvekilliği bitmiş bir kişinin alacağı maaş on beş bin sekiz yüz lira. Cumhurbaşkanı'nın iki bin yirmi bir bütçe teklifine göre önümüzdeki yıl Cumhurbaşkanı'nın, yani yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ay itibariyle aylık maaşı seksen sekiz bin lira olacak. Ee, Önümüz yıl iki bin yirmi ikide doksan altı bin lira, iki bin yirmi üçte ise yüz beş bin lira olması planlanıyormuş. Cumhurbaşkanlığının bu yıl iki bin yirmi bir yılında kullanacağı, bütçeden kullanacağı ödenek miktarı iki nokta yedi milyar lira. iki nokta yedi milyar lira. Cumhurbaşkanlarının emekli aylıkları ne kadar olacak? Yani emekli cumhurbaşkanları, şu anda kaç tane emekli cumhurbaşkanımız var? Ee, iki tane emekli cumhurbaşkanımız var değil mi? Diğerleri vefat etti, Allah rahmet eylesin. Ee, Abdullah Gül var, bir de Ahmet Necdet Sezer var. Ee, emekli cumhurbaşkanı olarak.
Evet.
Onların aylık maaşları da bu ay itibariyle otuz beş bin lira olacakmış. Ee, evet, durum böyle. Peki mevcut milletvekilinin maaşı hakkında bilgi vermişler mi? Mevcut milletvekilinin maaşı hakkında. Ya bu gazeteler de haberleri hep eksik yapıyorlar. <clears throat> Ben ben parlamento aktif gazetecilik yaparken hiç eksik yapmazdım.
Peki bu evet. Peki bu alınan maaşları Cumhurbaşkanı mevcut ve emekliler alınan bu maaşları harcayabiliyorlar mı?
Bütün ayrıntıları yazardım.
O kadar harcamalar var mı yani? Zaten birçok şey devlet karşılıyor. Arabaları, korumaları, gitmeleri, gelmeleri, barınmaları. Ee, hala bir Cumhurbaşkanı da hala devletin köşkünde oturduğunu da en son okuduk ama
Tabii tabii emekli cumhurbaşkanlarına da devlet tabii hem konut tahsis ediyor isterse, hem de tabii koruma hizmetleri ve evine de yardımcı e, tahsis ediyor. Sanıyorum Abdullah Gül bu imkanlardan yararlanıyor. E, yani hem konut hem de evinde yardımcı, işte koruma polisleri, makam arabası filan, onlardan yararlanmaya devam ediyor ama e, yanılmıyorsam Ahmet Necdet Sezer e, burada Gölbaşı'nda kendi, kendi evinde mütevazı bir evi var, orada oturuyor.
başında bir var.
Evinde yardımcı da olduğunu sanmıyorum ama altında bir tabii devletin e, güvenlikli bir arabası var ve korumaları var. Zaten pek dışarıya da çıkmıyor Cumhurbaşkanı Sezer. Hani mütevazı, izleyicilerimiz de tanıyorlar. Mütevazı bir e, devlet adamıydı. O mütevazılığıyla yaşantısını sürdürüyor devlete yük olmadan. Durum böyle. Ee, evet, milletvekillerinin mevcut maaşı da galiba yirmi beş bin lira düzeyinde.
Evet.
Yani şöyle, milletvekilinin mevcut maaşı yirmi beş bin lira halen milletvekili olduğu için ayda alıyor. Bir de aynı zamanda emekliliği de hak etmişse, yani işte S G K'dan ya da Bağkur'dan emekli olmuşsa ve üzerine de iki yıl, en az iki yıl milletvekilliği yapmış ise hem emekli milletvekili maaşını alıyor hem de mevcut milletvekili maaşını alıyor. Yani demin dediğim on beş bin küsür emekli maaşını da alıyor, yirmi beş bin lira olan mevcut maaşını da alıyor. Yani dolayısıyla kırk bin liradan fazla maaş alıyor e, milletvekilleri.
Büyük çoğunluğu da bu hani koşulları taşıyorlar. Zaten emekli, yani yüzde altmış yetmişi herhalde emekliliğini tamamlamıştır. Ve iki yılı da geçti e, milletvekili olalı. Seçimlerin üzerinden iki yılda geçti. Dolayısıyla milletvekillerinin yüzde yetmişi en az, yani kırk,
Çift dikiş, çift dikiş mi alıyor?
e, çift kişi alıyorlar, evet, kırk kırk beş bin arası maaş alıyorlar. Güle güle yesinler, güle güle harcasınlar tabii ama millete karşı hizmetlerini de yapsınlar, değil mi Erdoğan Bey?
Yani, yani, yani adaletli bir maaş sistemi de olursa arzu ettiğimiz de o. Millet de adaletli bir maaş sistemine de kavuşsun ama vekil kavuşmuşsa milletin kendisinde bizler de kavuşalım arzu ediyoruz.
Bak bir izleyicimiz şöyle yazmış: altı yüz milletvekili, üç yüz danışman, beş yılda emeklilik tam arpalık, sonra yüzde yedi zamcık yaparlar. Şimdi e, altı yüz milletvekili e, var biliyorsunuz.
Ya
altı yüz milletvekilinin her birine de üç danışman. Yani bir milletvekiline üç danışman tahsis ediliyor. Bu demektir ki altı yüz milletvekilinin bin sekiz yüz danışmanı var. Danışmanların maaşları da üç kademeli oluyor. Birinci danışman, ikinci danışman, üçüncü danışman gibi. Milletvekilleri bu üç danışmanı genelde işte bir tanesini gerçekten danışman gibi kullanıyorlar. Bir tanesini şoför gibi, yani hem şoförü hem de işte sağa sola getir götür iş takibi için kullanıyorlar. Birisini de e, sekreter olarak e, kullanıyorlar. Geneldeki milletvekillerinin hani bu üç danışmanı kullanma şeyi e, temayülü bu şekilde oluyor pratikte. Durum böyle. Sanıyorum o maaşların, şey danışmanların maaşları da e, yani dokuz on bin lira.
büyük
O birinci danışmanın dokuz on bin lira ise vardır. dokuz on bin lira vardır. Üçüncü danışmanın da işte dört buçuk beş bin liradır. Ya demek ki dört bin beş yüz ile dokuz bin lira arasında e, maaş alıyor milletvekili danışmanları.
yani bir elli bine mal oluyor galiba bir milletvekili bu ülkeye.
elli bine değil, üç danışmanı varsa işte
Brütlerini düşünün.
dört bin beş yüz birisi alsa, e, altı yedi bin birisi alsa, on iki, işte yirmi bin lira alsa milletvekilinin üç danışmanı, bir kırk küsür bin de kendisi alıyor, bir altmış bin liraya en az mal oluyor. Yani şeyi net.
Netleri, netleri daha.
Sosyal güvenlik harcamaları ayrı konu.
Onlar da ayrı, evet. Bayağı avantajlı.
Evet.
Evet, durum bu çerçevede.
Durum bu. Erdoğan Bey, başka bir şey kalmadı herhalde, değil mi?
Evet, genel anlamda özetlemek istedik. Yani çok rakamlara girmeden, boğmadan seyircilerimizi genel anlamda yüzeysel bir bilgi vermek maksadımızdı. Bu çerçevede siz de verdiğiniz birçok bilgileri zaten.
E, toparladık diyebilirim.
Evet. Çok teşekkürler. Ee, Erdoğan Bey, görüşürüz değerli izleyiciler. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi kısa bir reklamımız var. Onu girip e, yayınımızı bitireceğiz.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.